Herkese merhaba, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Ben İlkdoğu bir vlog ile daha karşınızdayım. Bir nevi günlük gibi kullanıyorum zaten kanalımı ve bu da benim bu haftaki ikinci vlogum oldu. Açıkçası çekmek aklımda bile yoktu ama şartlar ne gelişirse İlkdoğu onu yapar efendim. Her neyse, bugün sizlerle birlikte tekrardan Kaş'a ineceğiz ve ne yapacağız bugün, biraz belki alışveriş yapabiliriz, BİM'e gidebilirim, Gratis'e gidebilirim. Ve daha sonrasında teyzeşimizin hediyesi olan Berfin'e kuş hediyesi var. Kaş'tan bir tane kuş seçeceğiz. Bakalım bizim de artık bir muhabbet kuşumuz olacak. İsmini tabii ki Berfin koyacak. E, videonun ilerleyen kısımlarını zaten sizlere göstereceğim. Şimdi hazırlandım şöyle gördüğünüz gibi. Çantamı aldım. Şimdi yanıma peçeteyle e, kolonyamı da alacağım. Ondan sonra da dışarı çıkacağız. O zaman şimdi görüşürüz. Saatlerimiz şu anda on iki elli. Dolmuş durağında dolmuş bekliyoruz. Berfin gel seni de göstereyim. Heyecanlı mısın? Bir kuşun olacak.
Evet.
Teyzeşin sana hediyesi.
Maske yüzüm kadar ama bu.
Hı hı. Evet, teyzeş Berfin'e kuş hediye ediyor. Acaba Berfin hangi kuş seçecek ilerleyen dakikalarda? Evet, şöyle yapayım. Hı, saçımı da şöyle örgü yaptık. Bugün böyle. Hava aslında ilk bir güneşli gibiydi ama şimdi birazcık daha böyle bulutlanmaya başladı. Bir değişik. Maskeyi çıkarmıyorum. Ne olur ne olmaz.
Aa, dolmuş geliyor, dolmuş.
Maske, mesafe, hijyen.
Dolmuş geliyor diyorum.
Evet. Dolmuş geliyormuş. Evet, biz Kaş'a iniyoruz o zaman.
Dolmuş geliyor.
Evet, Gratis'ten de çıktık. Şimdi biraz bankta oturalım bakalım. Gel Berfin. Burada oturalım. Burası da biraz güneş ama olsun, saate bakayım. otuz altı geçiyor. Bir şeyler yemek ister misin?
Olur sultan ben.
Tamam, su iç. Artık maskeyi çıkarayım. Nefes alayım. Çünkü gözlükten dolayı pek göremiyorum. Banka oturduk. Hadi size manzarayı da göstereceğim şimdi. Bakın çok güzel.
Hmm.
Şimdi burada Kaş'ta bir tane market var. Ee, böyle ismi geçiyor mu? Muhtar A V M. Bu limanın yanında küçük olan.
Ama küçük. Ay
Şu, orada şöyle bir şey bulduk. Ee, Maestro Maissimo. Şöyle bir tane donat.
bir şey diyeceğim. He, buradan buradan bak.
Çok merak ettik. Aç bakayım, deneyelim.
Dur bir şey söyleyeceğim. Buradan bakınca küçücük.
Evet.
İçi ev kocaman.
Evet, çok değişik tatlar oluyor diğer marketlerde olmayanlar. Şimdi onu deneyelim.
Oo.
Göster bakayım. Bildiğin donat yani.
Çakma donat.
<laughs> Böl bakayım ikiye.
Altında da var.
Deneyelim tadı nasıl bir şeymiş.
Şöyle kremalı bir şey.
Ah, dur şunda.
Mm-mm. Sen ye.
Aa, ortasında bir şey var. Al şunu.
Donat şeklinde kekmiş. Tamam.
Al şunu dede. Hı.
Donat şeklinde kek ama tadı çok güzel.
Hı.
Diye gel. Pis, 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 pis. Gel. Pis, pis, pis. Çok tatlı.
Kedi, sana söylüyorum. Eve kuş alacağım. Sakın eve gelip gizli gizli yemek yok.
Şu manzaraya bakar mısın? Çok güzel değil mi?
Tamam mı?
Ama şey, gemi oturmuş buraya, karaya. <laughs> Bu da sensin.
Ee, bakalım mı geminin içinde hazine var mı?
<laughs> Ha, çok komiksin.
<laughs> Hadi biz Polat'a yiyelim.
Manzara çok güzel. Limanda oturuyoruz şu anda.
Şu anda açtım videoyu. Şöyle. Manzaraya bak. Buluta bakın. İçine girdim bulutun. Siz bir denize bakın. Bir de buluta bakın.
Limanın manzarası. Hava da inadına güzel mi ne bugün? Böyle tam böyle oturacaksın.
Elimizde denize dokunalım mı?
Şöyle. Ha?
Elimize dokunalım mı?
Bence dokunmayalım, boş ver.
Niye?
Dokunmak mı istiyorsun?
Aa, ördek var herhalde. Ördek mi ne deniyor?
Ha?
Orada bir şey var, canlı var, hayvan var.
Aynen şurada. O köpek de olabilir. Yüzüyorlar çünkü.
Ördek bence o ya.
Bilmem. Denize çok dokunmak istiyormuş. Gel ufak şöyle kıyısından dokunabilirsin sanırım.
Dikkat et, kaygan zemin olabilirmiş.
Aynen. Heh, tamam şu ucundan.
Aa, çok tatlı.
Şöyle şuradan sadece bir dokun yeterli. Tamam mı?
Tamam.
İtme.
Tamam, dur be.
Tam tutacağım seni.
Oh, elimi de yıkadım.
Dur ben de dokunayım bakayım.
Dokun dokun. Buz gibi su.
Ah. Yazın gelmesini iple çekiyorum.
Kabımı ıslattı.
<laughs> Ayakkabın mı ıslandı? Tamam hadi gel hadi.
Ayakkabımı ıslattı.
Evet çıktık.
Küstüm. Konuşmuyorum. Ayakkabı, ayakkabı yalnız.
Böyle.
İşte yavaş yavaş gidiyoruz, anne gelecek kuş aldı sana.
<laughs> Şimdi kuş almaya gidiyoruz zaten.
Minim minim yürü benim gibi.
Minim minim yürüyorum, tamam.
Bak al bak beni çek ayağım.
Heh. Ya nasıl yürüyeceğim?
Bak böyle yürü. İleri gitti. Şöyle alta alta alta.
Dur fotoğraf alacağım. Ya yemin ederim çok özledim ya. Gel şuradan yürüyelim.
Dur bir, bir saniye.
Şöyle uzaktan yürümek istiyorum.
Bir bak bak şöyle yürü abla.
Heh.
Şöyle bir kamera şöyle.
Heh.
Aldım verdim gibi yürü.
İyi tamam aldım verdim gibi yürüyorum.
Seni aldım verdiğimin bir e, bir koşu mesafesi kadar da neyse.
Hı. İyi o zaman kuşunu başkaları alsın. Erken gidelim.
Koşunun.
<laughs> Küfür etmeyelim Berfin lütfen. Gidiyoruz. Bak bugün güzel vlog çektim. Güzel oldu bugün.
He.
Kuş almaya gidiyoruz.
Cik cik.
Cik cik.
Cik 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 cik.
Berfin çok heyecanlı.
İlk evcil hayvanım olacak evde.
Cool.
Yürüyoruz.
Evet. Bir şey diyeyim, gölgemiz de güzelmiş.
<laughs>
<laughs>
Elimi bırakma.
Tamam, bırakmadım yine.
Dizi reklamı. Elimi bırakma.
<laughs> İzlemiştim o diziyi.
Böyle. Ben hiç izlemedim.
Ben izledim. Sen küçüksün, ne anlarsın bu diziden?
Evet. Cik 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 cik.
<laughs> Şoka geldik. Şöyle. Dur bekle. Hop geç.
Her taraf polis var.
Aynen.
Maske takmayanı göreyim de ceza kasayım diye.
<laughs> Bak buraları kapanacağına çıktı. Artık gölgemiz yok. Ayaklarımız var.
<laughs> Ayaklarımız çekti.
<laughs>
Çekiyorum şu anda seni, görünüyorsun.
Tamam.
Ah. Kamerayı yamuk tutabilirim bir tık. Hadi bakalım. Eve gidiyoruz. Koş. Ünlü oldun hadi. Herkes görenler seni ay canım diye seviyor. Ay bağırmadan konuşursan küçük oldun. Ay.
Ay çok yoruldum ben. Dur evde göstersen kapatabilirsin. Herkese merhaba. Artık eve geldik ve bakar mısınız, size yeni kuşumuz Güneş'i tanıtmak istiyorum. İsim fikri bana ait ama Berfin de aklına gelmiş. İlk söyleyen ben oldum. Evet, evimizin yeni üyesi mi denir Berfin, öyle mi denir, ne denir?
Yeni güneşi.
Evet, evimizin yeni güneşi Güneş. Merhaba de Güneş.
Bu kuş kesin yüzde yüz Türk.
Şu an benim kanalımdasın, tamam mı tatlım?
Hı?
Sonra Güneş bize alışsın, onunla videolar da çekeceğiz. Hatta söyleyeyim mi?
Hı?
Hadi söyleyeyim. Güneş'e bir kanal açmayı bile düşünüyoruz.
Açtık bile.
Evet, aslında açtık ama bizim de biraz konuşmuyor.
Bir şey diyeceğim.
Çok utangaç bir kuş.
Bir şey diyeceğim.
Güneş.
Hiç şu mavi yere gelmedim.
Hı hı.
Maazallah namahremini göreceğiz.
Evet, bakar mısınız şöyle boncuklu boncuklu. Aman aman. Güneş. O şimdi şu anda çok korkuyor. Daha zaten bugün aldık dediğim gibi. Ama bakar mısınız şunun tatlılığına? Evet, tekrardan merhaba. Güzel bir günün de sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bugün bir vlog çektiğim dediğim gibi. Önce BİM'e gittik, daha sonradan Gratis'e gittik. Sonra oturduk limanda, kek yedik, bir şeyler yedik vesaire. Ve en sonunda da kuşumuz Güneş'i aldık. O şu anda bize alışmaya çalışıyor. Biz de ona alışmaya çalışıyoruz. Bu gerçekten çok değişik bir duygu. Bir hayvanın sorumluluğunu üstlenmek, evde farklı bir işte canlı bulunması, ne bileyim. Sonuçta bütün bakımlar artık bize ait. Onunla konuşmamız lazım. İşte suyunu yemini vermemiz lazım vesaire. Bu gerçekten çok değişik bir duygu. Şimdi birkaç tane bir şeyler aldım. Sizlere onları göstermek istiyorum. Abur cuburlarımız da var.
Aa, aa dur dur baktı bu.
Hatta ne oldu?
Bunlar.
Düdüklü şeye bakmış. Evet, şimdi sessiz ol. Şimdi Muhtar A V M'den karşıda dediğim gibi limanın tam karşı tarafında bir tane Muhtar A V M var. Küçük gibi görünüyor ama içerisinde çok fazla çeşidi var. Hatta sizlere de denemiştik. Şöyle bir markanın ismini tam bilemiyorum. Böyle donat şeklinde bir sandık ki donat, meğersem kek şeklinde bir donatmış kremalı.
Kuşa ne öğretiyorum söyleyeyim mi?
Ne öğretiyorsun?
Şöyle yapıyorum.
Şöyle abur cuburlarımız var.
Oy! Bak şöyle.
Çok komiksin Berfin. Şöyle değişik abur cuburlarımız var. Bu niye göstereyim? Bu da bir nevi alışverişti.
Evde mi?
Papita'nın karamellisi. Bunu daha önce denememiştik. Ama şimdi sizinle bir kek denemek istiyorum. Ve yine bir sürü abur cubur. Hop. Evet. Şöyle Capri-Sun'ın Maastricht Dragon diye bir şeyi. Hatta belki bunları küçük bir videoya çekebilirim. Evet, onları hep beraber farklı tatlar deneyelim. Neyse, onu geçelim. BİM'den şöyle bir şey aldım. Bu Nature Love'ın. Bu hafta salı günü gelmişti sanırım. Evet, dokuz Şubat Berfin doğum gününde gelmişti. Şu şekilde bir cam törpü. Daha önce hiç e, cam törpü kullanmadım. Bu yüzden değişik bir deneyim olacak benim için de. Normalde tırnaklarıma çok fazla, yani törpüleme işini açıkçası beceremiyorum. O yüzden e, cam törpünün de iyi olduğunu söylemişlerdi. Arkasında da işte ne diyor? Cam yapısı sayesinde rahat kullanım sağlayan bu özel törpüyü takma tırnaklarla kullanılabilir. Tırnak ıslak veya nemliyken kullanılması tavsiye edilirmiş. Bakalım memnun kalacağız mı? Bir çıkarayım bakayım nasıl bir şey olduğunu gerçekten hiçbir şekilde bilmiyorum. Şöyle bir açalım.
Konuşacağım ben.
Açamıyorum.
Bu düdüğü çok sevdim.
Hop, açamıyorum. Evet, açtım. Şöyle bir ürün. Değişik bir şey. Yani umarım güzeldir. Normalde demir e, törpüler tırnaklarımı kırıyor. O yüzden kullanamıyorum ama bu da benim için değişik bir deneyim olacak. Hadi bakalım. Şimdi Gratis'ten bir tane şey aldım. Onu size göstermek istiyorum. Bunları tek ürün olarak göstereyim. Şöyle teker teker. Aranızda deneyenler var mı? Yorumlara bekliyorum. Şöyle Bee Beauty'nin parıltılı soyulabilir maskesini aldım. Bu böyle nemlendirici etkiliymiş. Mor maske. Bunları ayrı bir video çekmek istiyorum açıkçası. Çünkü merak ettim. Aslında şöyle... Ay, hop, bir saniye geliyorum.
Evet, şimdi nerede kalmıştık? Mor maskeyi gösteriyordum. Şu şekilde bunlar indirime düşmüştü. Ben de merak ettim açıkçası. Şöyle normalde Gratis'te e, şu anda indirim var diye şöyle bir bakayım dedim. Aslında makyaj ürünü almayı planlıyordum ama yani şu an açıkçası çok da gerek olmadığını düşünüyorum. Zaten sınava hazırlanıyorum. Makyaj videosu da şu anda hani çekmiyorum. Şu anda bütün odağım ders, ders, ders. Dolayısıyla şöyle bir gezinirken bu tarz maskeler gördüm. Moru vardı bunun. Yeşilini de aldım. Şöyle. Bu pürüzsüzleştirici yeşil maske diyor. Dediğim gibi bunları ayrı bir videoda sizlerle birlikte ürün inceleme videosu çekmek istiyorum. Ben böyle parıltılı şeyleri çok seviyorum. İlk defa da böyle bir maske görünce alıp denemek istedim. Pembesini de aldım. Bu pembesi neymiş? Dengeleyiciymiş. Şöyle. Evet, bunları iki iki bir videoda denemek istiyorum. Bu da rahatlatıcı mavi maskeymiş. Bakar mısınız, parıltılı parıltılı kesinlikle beni böyle cezbetti. Yani al beni der gibi duruyordu. Ben de makyaj ürünü yerine böyle parıltılı bir maske almak istedim. Sonra BİM'den de şöyle bir e, abur cubur kategorimizden. Şöyle bir şey var. Bu Oslo markasının Red Love isimli kekiymiş. Şimdi bunu Berfin'le beraber denemek istiyoruz. Bu tarz uygun fiyatlı aktüellere gelen ürünleri denemeyi çok seviyorum. Böylece farklı lezzetler de keşfetmiş oluyorum. Hani sıradan işte sürekli yediklerimizin aksine. O yüzden çok seviyorum. Berfin hadi gelsene deneyelim bunu.
Tamam.
Gel. Açıyorum şöyle.
Yapıştırıcı var mı abla?
Bunu BİM'den aldım.
Yapıştırıcı var mı?
Yapıştırıcım yok maalesef.
Bu ne?
Gel deneyelim. Kokusuna bakalım. Şöyle kalp şeklinde. Çok güzel. Şimdi yarısını Berfin'e vereceğim.
<laughs> Oo!
Ay içine bak. Ay bakar mısınız? İçi pembiş pembiş. Al ablacığım bu senin. Bu da benim. Şimdi tadına bakalım nasıl bir şeymiş.
Hmm.
Otursana.
Evet.
Hmm, bence çok güzel. Şey gibi. Çilek gibi sanki.
Çilekli kek.
Dışında da beyaz çikolata varmış. Ve rengi aşırı güzel ve bence çok tatlı. Fiyatı da kaç paraydı bunun? bir liraya mı aldık? Bence fiyatına göre aşırı güzel bir ürün ve çok da tatlı bir ürün.
Bir lira.
Evet, bu bizden bence benim, benim için yüz üzerinden yüz tam puan aldı. Alışveriş videosunun sonu abur cubur yemeğiyle devam ediyordu. Ne oldu?
Ay.
Bu nasıl bir takmaktır? Nasıl içeceksin acaba?
Hmm. Bırak.
Hadi Berfin dene bakalım.
Geç.
Capri-Sun'ın Master Dragon diye bir meyve suyunu deneyeceğiz. Daha önce ilk defa içinde ne var bunun?
Bıraktım.
Değişik meyveler var. Şu neydi? Ejderha meyvesi miydi? Ejderha. Çok güzel konuşurum efendim. Elma, çilek, muz varmış.
Ejderha meyvesi.
Sen bunu iç, ben de kendim açacağım. Al bakalım.
Kız şu an sana bakıyor. Ne yapıyor bu deli diyor.
Bana bak.
Evet.
Ablasına dedi. Görüyorsunuz değil mi? Yorumsuz. Ben de şimdi deneyeceğim. Nerede benim meyve suyum?
Sen çekmişsin.
Vay benim meyve suyu. Meyve suyumu çalmışlar. Gerçekten şu an meyve suyumu buldum. Tamam. Evet, şimdi ben de deniyorum. Berfin nasıl bu arada tadı?
Elimde o çarşaflı muhteşem.
Çok güzel. Orman meyveli. Ve çok gerçekten değişik. Normalde bu şey turuncuydu değil mi Berfin?
Hı?
Turuncuydu bu normalde. Şey portakallı falan da. Ama bunun içinde elma, çilek, muz falan varmış ve e, tadı gayet çok güzel.
Aha. Elma da vardı, portakal ve elma.
Bu benden tam not aldı. Evet, abur cuburlarımız böyleydi. İşte böyle karamelli papitamız var. Normal bildiğiniz abur cubur. Kuş için bir şeyler aldık. Bu kuşumuz için bir tane vitamin. Bunu suyla karıştıracağız galiba.
Bir tane bir tane şey var, onu şey yapayım.
Şöyle kuşumuzun yemesi için bu neymiş? Ballı muhabbet kuşu krakeri.
Şu an ablamın tripod olarak kullandığı meyveli de var.
Evet, tripod olarak kullandım. Bir de bunun meyvelisi de var. Bir tane de şöyle gaga taşımız var. Ve evet, bir videonun daha sizlerle beraber sonuna geldik. Ben çok eğlendim. Sanırım çekmeyi en ama en çok sevdiğim videolardan biri galiba vlog olabilir. Aslında her video benim için ayrı ayrı değerli. Çünkü her video çektiğim zaman dilimi farklı. Dolayısıyla bu videolardan sonra geriye dönüp baktığım zaman ya ben neler yaşamışım diye o videolara bakıyorum. Şahsen şu anda Y K S günlüklerine ara ara bakıyorum ne yapmışım falan diye. Böyle neyse, Y K S gününe de sıra gelecek başka bir videoda. Bu videomuz böyleydi. Güzel bence bir gün oldu sizlerle beraber. Ben çok eğlendim. Umarım sizler de izlenirken videomu keyif alırsınız. Ve videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olup yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Başka videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın. Diğer videolara da i butonlarından ulaşabilirsiniz. Hoşçakalın.